Evet, merhaba arkadaşlar, ben Ege, bu sizlerle e, kutu açılımının ilk bölümündeyiz. İlk kutu açılımında PlayStation üç üçlüsünü bakacağız. E, Battlefield dört, Battlefield üç, Gran Turismo üç, yani Gran Turismo, G T A beşi inceleyeceğiz. Benim PlayStation benim de üç. Bakın açtım ben. Bakın ilk bizi G T A beş karşıladı. Gördüğünüz gibi. G T A beşi görüyorsunuz. Bunu buraya bırakalım. Şimdi ise Battlefield çıkar umarım. Evet, Battlefield de çıktı. Bakın gördüğünüz gibi. Şurasını da ben yırttım. Burasını ben yırttım. Çünkü <sighs> açarken <laughs> o kadar açtım. Evet, işte Battlefield dördümüz. Sona gelelim artık. Ve muhteşem araba oyunu. Gran Turismo beş Platinum. Hepsinin içini göstereceğim size. Sizlere daha doğrusu. Açalım artık. Evet, gördüğünüz gibi Gran Turismo C D'si. Şeyleri var. Böyle. Ee, falan filan filan filan. Gördüğünüz gibi Gran Turismo klasik. Ee, şimdi ise Battlefield'e bakalım. Battlefield'de de aynı değişik bir C D'si var. Bu buradan değişik şey çıkıyor. Kod mu çıkıyor, ne çıkıyormuş. O yüzden ben gösteremeyeceğim. İşte böyle klasik <laughs> aynı. Sonra bunu da yaptık. Şimdi sıra muhteşem oyunda G T A beşte. Evet. Arkadaşlar, en sevdiğim oyun. Bakın. Gördüğünüz gibi kullanım kılavuzu. PlayStation üç kolu, dijital filan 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 filan. Filan buraya resim çizeceğiz, çiz, çizebilirsiniz. Burada da anlamadığım bir şeyler. Bu Çin'den geldi arkadaşlar. Evet. Yoruldum. Gördüğünüz gibi G T A beşe de bakalım. Şimdi dış incelemelerine bakalım. G T A beş kutusu <laughs> aynı. Böyle gördüğünüz gibi. Arkada yine Trevor Franklin üçlüsü. Biri de a, helikopter araba helikopter arabayı kovalıyor. Burada da Çince yazılar var. Gördüğünüz gibi. Çince.
Şimdi geldik buna. Battlefield üç. Dutch yapımı E A'dan. Şimdi burada da resimler var. Adam kaçıyor ya. Burada ölmüş birisi. Bu da kaçıyor göt korkusuna. Buradan adam atlıyor, vuruyor. Uçak var, tank var. Dutch var, D D S var, Dolby Digital var. Öyle işte, bu da böyle. İşte her neyse. Ee, şimdi geldik Gran Turismo'ya arkadaşlar. Gran Turismo'da böyle. Aslında ben bunu efektli çektim. Kafama şey yapayım. Kafamı seveyim daha doğrusu. Evet, gördüğünüz gibi Platinum'u. Aslında bu bana yanlış geldi. Ben normalde aldım, yanlış geldi. Olsun. Ben Platinum oynarım. Yeter ki oyun olsun. Evet, gördüğünüz gibi burada formula yarışları. Sonra burada ne varmış la? Burada normal araba yarışları. Burada ne var lan? Drift yarışı galiba. Her neyse. Bu da Dolby Digital'den. Hmm, sonra bakalım bakalım ne var. Üçü de var. P S P var. H D yedi yüz yirmi p var. bin seksen p var. Evet, öyle. Bir kişilik de oynanıyor. iki yaşından on altılara da oynanabiliyor arkadaşlar. Siz de alın, tavsiye ederim size oyun. Artık yoruldum. Burada bitirelim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi yayınlar.